Renderforest dot com.
Herkese merhaba arkadaşlar. L G S Fen Bilimleri video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde iklim ve hava olayları arasındaki farkları incelemiştik. Soru örneklerini beraber çözmüştük. Bu derste en çok karıştırılan, böyle anlaşılması zor gelen bir konu üzerinde sadece buna ayırdığım konu videoyu. Rüzgarın oluşumunu anlatacağız. Rüzgar nasıl oluşur? Çeşitleri nelerdir? Örnek soru çeşitleri nasıl çözülür? Dikkat etmeniz gereken yerler nelerdir? Bu videoda hepsini bulacaksınız arkadaşlar.
Renderforest dot com.
Rüzgar dediğimiz zaman bir kere öncelikle basınç farkından oluştuğunu bileceğiz. Şöyle yüksek basınçtan alçak basınca doğru olduğunu unutmayacağız. Peki şimdi rüzgar dediğimiz şey nasıl oluşuyor arkadaşlar? Bu kısma özellikle dikkat edin. Bu kısımda temel mantığını kavramış olacaksınız. Rüzgar nasıl oluşur? Böyle ezber bilgiye dayalı olmadan bu konuyu açıklamaya çalışacağım size. Öncelikle bu görsel bize yardımcı olacak. Bu görselde güneşin olduğu bölüm sıcak bölgeyi bize temsil ediyor. Ee, sol taraftaki bölümde soğuk olan bölgeyi temsil ediyor. Ve bize de yardımcı olsun diye, anlamamıza yardımcı olsun diye iki tane çizgi karakterimiz var. Sıcak olan bölgede bu arkadaş var, soğuk olan bölgede bu arkadaş var arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir bilgiyi bilmemiz lazım. Isınan hava yükselir. Yani ısınan hava yükselir ve genleşir. Dolayısıyla hacmi, hacmi artar, yoğunluğu da azaldığı için yükselecektir. Bu bilgiyi bilmemiz lazım. Isınan hava yükseliyorsa arkadaşlar sıcak olan bölgede havanın ne tarafa doğru hareket edeceğini söylüyor. Sıcak olan bölgede hava yükselecek arkadaşlar. Yani şöyle bir hareket yapacak. Bu arkadaşın üzerindeki hava tanecikleri azaldığı için bu, bu arkadaşa yapılan havanın yaptığı basınç ne olur sizce? Azalır. Dolayısıyla sıcak olan bölgede alçak basınç alanı oluşur. Bu arkadaşa daha düşük basınç, basınç oluştuğu için bu bölge alçak basınç alanıdır. Soğuk olan bölgede de tam tersi bir hava hareketi gerçekleşir. Hava hareketleri arkadaşlar ne tarafa doğru hareket edecektir? Dolayısıyla soğuk olduğu için aşağı doğru hareket edecektir ve bu arkadaşa daha fazla bir basınç yapacaktır. Dolayısıyla bu arkadaşın üzerinde daha çok bir yük olduğu için bu bölgede yüksek basınç alanıdır diyoruz. Peki sıcak ve soğuktan dolayı, sıcaklık farkından dolayı basınç farkı oluştu mu? Oluştu. Artık yüksek basınç alanı var ve de alçak basınç alanı var. Bunların neye göre oluştuğunu anladık. O zaman şunu öğreniyoruz arkadaşlar artık. Hava hareketi yüksek basınç alanından, hava yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönde hareket eder. İşte bu da rüzgar oluşturur arkadaşlar. Rüzgarın oluşumu işte bu kadar basit.
Yani herhangi bir ezber bilgiye sahip olmanıza gerek yok. Sadece şu bilgiyi bilmeniz yeterli. Isınan hava yükselir. Eğer burası sıcaksa kardeşim bu hava yükselecektir. Bu hava yükselirse bunun üzerindeki yük kalkacaktır. Dolayısıyla bunun üzerinde daha alçak basınç alanı oluşacak. E, soğuk olan bölgede hava basacak. Bu arkadaşa daha çok basınç e, e, verilecek. Dolayısıyla bu bölgede yüksek basınç alanı olacak. Ve hava yatay yönde yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru ne yapacak? Hareket edecek. İşte bu harekette rüzgarı oluşturacak arkadaşlar. Rüzgarın oluşumu bu kadar basit. Peki. Aynen şurada gördüğünüz gibi. Bakın burası güneşli, yani sıcak bir bölge, burası da soğuk bir bölge. Isınan hava yükselmiş, soğuk olan hava alçalmış ve soğuk olan havanın olduğu bölgede yüksek basınç alanı, burada alçak basınç alanı. Dolayısıyla hava bu tarafa doğru ne yapıyor? Hareket ediyor. Bu tarafa doğru hareket ederken de burada gördüğünüz rüzgar türbinleri ne yapıyor arkadaşlar? Dönmesini sağlıyor. Rüzgar türbinlerinin dönüş yönüne dikkat ederseniz rüzgarın yönünü görmüş olursunuz. Bu görselde bize rüzgarın hem oluşumunu hem de rüzgarın hareket yönünü anlatıyor. Peki burayı da geçtik. Şimdi sorularda daha çok karşımıza çıkan bilgiler bazen böyle e, can sıkıcı olabiliyor. Bu bilgileri de bilmemiz lazım. Şimdi şu görsel arkadaşlar daha çok karşımıza çıkabilir. Bu görseli de çok iyi analiz etmemiz lazım. Bu görsele baktığımızda yine sıcak olan bölgeyi vermiş bize. Sıcak olan bölge yükselici bir hava hareketi yapıyor ve alçak basınç alanı. Bu bölgede de hava aşağı doğru alçalıcı bir hareket yapıyor. Yüksek basınç alanını oluşturmuş. Soğuk havada bölgesinde rüzgarın da yönü yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru olduğunu burada görüyorsunuz. Peki şimdi yüksek basınç alanının özellikleri nelerdir? Yani yüksek basınç alanında hangi e, özellikler vardır? Bunları beraber üzerinden geçelim. Arkadaşlar yüksek basınç alanında alçalıcı hava hareketi vardır. Şurada gördüğünüz gibi alçalıcı hava hareketi vardır. Alçak basınç alanında tam tersi yükselici hava hareketleri vardır. Yüksek basınç alanında nem oranı düşükken alçak basınç alanında nem oranı yüksektir. Neden? Çünkü hava tanecikleri ne yaptı? Yükseldi. Dolayısıyla burada daha nemli bir havanın oluşmasını sağladı. Yüksek basınç alanında hava açık ve güneşlidir. Neden? Çünkü hava tanecikleri aşağı doğru hareket ettiği için burada hava tanecikleri kalmayacak. Dolayısıyla hava açık ve güneşli olacak yüksek basınç alanında. Alçak basınç alanında hava bulutlu. Neden? Çünkü hava tanecikleri ne yaptı? Buraya doğru geldi. Dolayısıyla burada bulutların oluşmasını sağladı. Yüksek basınç alanında yatay hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Burada merkezden çevreye doğru deyince arkadaşlar şuraya bakmıyorsunuz. Burada bakacağınız çizgiler şu alttaki çizgiler. Bakın görebiliyor musunuz? Şöyle merkezden çevreye doğru oklar çizilerek gösterilmiş. Merkezden çevreye doğru dediği hareket bu. Bunu görsellerden baktığınız zaman görebiliyorsunuz. Bunu anlatmaya çalışıyor. Tam tersi alçak basınç alanında da e, yatay hava hareketi çevreden merkeze doğru, yani şöyle. Çevreden merkeze doğru bu oklar bize merkeze doğru geldiğini gösteriyor zaten.
Yüksek basınç alanında atmosferin yoğunluğu fazladır. Yüksek basınç var çünkü. Alçak basınç alanında da atmosferin yoğunluğu azdır. Çünkü hava zaten yukarı doğru çıktı. Yüksek basınç alanında yağış ihtimali düşükken alçak basınç alanında yağış ihtimali yüksektir. Neden? Çünkü burada bulut oluşumu var. Dolayısıyla görüyorsunuz yağış ihtimalinin yüksek olduğunu. Peki burada dikkat edeceğimiz bilgi var arkadaşlar. Basınç farkı dolayısıyla havanın yüksek basınç alanından alçak basınç alanlarına doğru hareketiyle rüzgarların oluştuğunu öğrendik. Peki basınç farkı artarsa ne olur? Eğer iki merkez arasında basınç farkı artıyorsa bu bize rüzgarın da daha şiddetli olacağını ne yapar gösterir arkadaşlar. Rüzgar daha şiddetli olur. Basınç farkı ne kadar fazlaysa rüzgar o kadar şiddetlidir diyoruz. Peki rüzgarın hızı nasıl ölçülür? Arkadaşlar rüzgar hızı anemometre denilen bir aletle ölçülür idi ama artık meteorolojik ölçümler tabii ki sensörler yardımıyla otomatik olarak yapılıyor. Bu da gördüğünüz bir otomatik meteoroloji istasyonu. Yani ama e, sorularda ya da başka bilgilerde, kitaplarda bu bilgiyi görürsünüz. Rüzgar hızı neyle ölçülür dediğimiz zaman anemometre ile ölçülür diyoruz. Rüzgar çeşitleri nelerdir? Hemen rüzgar çeşitlerinden de bahsedelim. Daha sonra soru örneklerine geçeceğim. Rüzgar çeşitleri dediğim zaman hani birçok rüzgar çeşidi var arkadaşlar. Sürekli rüzgarlar, mevsimler, mevsimlik rüzgarlar diye kendisini ikiye ayrılıyor. İşte onlar e, hatta işte yerel rüzgarlar, tropikal rüzgarlar diye dörde ayrıldığını söyleyebiliriz. Burada bizim daha çok tanıdık gelen, bizim daha çok göreceğimiz meltem rüzgarları. Karadan denize, denizden karaya. Kara meltemi, deniz meltemi dediğimiz rüzgarlar. İşte tayfun, kasırga, böyle şiddetli rüzgarlar, tornado gibi rüzgarlar. Bunların isim olarak ne olduğunu bilseniz yeterli. Şu iki görsel özellikle dikkat çekmek istiyorum. Şu solda gördüğünüz gece meltemi, bu da gündüz meltemi. Arkadaşlar karalar denizlere göre daha çabuk ısınır, çabuk soğur. Denizlerde tam tersi, geç ısınır, geç soğur. Dolayısıyla gündüzleri karalar daha sıcak olduğu için burada alçak basınç alanı oluşur. Denizlerde yüksek basınç. Dolayısıyla rüzgarın hareketi nereden nereye bakın? Denizden karaya doğru. Gece ise tam tersi. Gece denizler daha sıcak olur. Yani burası alçak basınç alanı. Karalar soğuk olur, yüksek basınç alanıdır. Ve rüzgarın hareketi bu sefer karadan denizlere doğru olur diyoruz. Peki artık şöyle bir etkinlikle ısınıldıktan sonra hemen soru örneklerine geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir deney etkinliği yapılmış. Genelde soru, yeni nesil soru tiplerinde böyle deneysel sorular verilip sizden yorum yapmanız isteniyor. Önce şu görsel üzerinden beraberce hangi yorumları yapmamız lazım bunları konuşalım. yirmi derece sıcaklığında eşit miktarda su ile nemlendirilmiş siyah ve beyaz renkli iki kumaş masa üzerine serilmiş. İki bezin ortasına da püskül şekildeki gibi yerleştirilmiş. Hazırlanan düzenek rüzgarsız bir havada güneş altında bir süre bekletiliyor. on dakika sonra oluşan rüzgarın etkisiyle püskülün siyah renkteki kumaşa doğru yöneldiği gözleniyor. Yani şu görselde olduğu gibi.
Peki buradan nasıl yorum yaparız arkadaşlar? Hemen yapacağımız yorumları beraberce konuşalım. on dakika boyunca beklediğinde siyah renkli kumaşın güneş ışınlarını, güneşten gelen ışık ışınlarını daha fazla soğuracağını, daha fazla soğurduğu için daha çok ısınacağını biliyoruz. Hatta termometrede görünen değere bakacak olursanız kırk beş derece Celsius olduğunu görüyoruz. Beyaz olan kumaşta ışığı daha çok yansıttığı için daha soğuk bir bölge, yani yirmi iki derece Celsius. O zaman sıcaklık farkı varsa arkadaşlar burası sıcak olduğu için alçak basınç alanıdır. Burası soğuk bir bölge olduğu için yüksek basınç alanıdır diye hemen yorum yapabilir miyiz? Evet. Yüksek ve alçak basınç alanı oluşmuşsa o zaman havanın hareket yönünde yüksek basınçtan alçak basıncı olduğunu ne yaparız? Söyleriz. Ee, ve püskülün de siyah kumaşa doğru hareket etmesi bundan ileri gelir arkadaşlar. Burada artık cevap seçeneklerinde size ne soruluyorsa bunları yorum olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Hava sıcaklığının değişmesi hava basıncını etkiler. Sıcaklığın arttığı alanlarda nem oranı arkadaşlar ne yapar? Artar ve alçak basınç alanları oluşur. Yani burada nem oranı daha fazla, burada nem daha fazla iken burada daha az olduğunu söyleyebiliriz nem oranı. Şu etkinliği de beraber yapalım. Aşağıdaki görselde birinin yüksek basınç alanı, diğerinin alçak basınç alanı olduğu K ve L bölgeleri verilmiştir. K ve L bölgeleri görüyoruz. K ve L bölgeleri ve bu bölgede oluşan basınç alanlarının özellikleriyle aşağıdaki bilgiler verilmiş. Buna göre kutucukları doldurup burayı da işaretlememiz isteniyor bizden. Şimdi kutucuktaki bilgiyi okuyalım. Hava sıcaklığının yüksek olduğu ve bu alanda ısınan havanın yükseldiğini. Isınan hava yükseliyor, sıcak. O zaman e, havanın nem oranı yüksekmiş. Yükselen hava soğur, bulut ve yağmur oluşturur. Arkadaşlar bulut yağmur oluşturmuş, nem oranı yüksek. Aynı zamanda sıcak bir bölge. O zaman bu bölgenin hemen biz nasıl basınç alanı olduğunu söyleriz. Alçak basınç alanı olduğunu söyleyebiliriz. Alçak basınç alanı görsele baktığımızda hangisini ifade ediyor? Hemen K olduğunu ne yapıyoruz? Buluyoruz. Alçak basınç bölgesi K bölgesi. Sıcaklığın daha düşük olduğu ve bu alanda nem oranının daha düşük olduğu, bu sebeple bu alanda bulutlar oluşmaz, hava açıktır. Hava daha sıcak veya daha soğuk hissedilebilir demiş. Bakın havanın açık olduğu bölge L bölgesi. O zaman L bölgesi bizim aynı zamanda neyimiz? Yüksek basınç bölgemiz. Yüksek ve alçak basınç bölgelerini belirledikten sonra arkadaşlar K ve L bölgelerinin arasında bulunan bu A noktasına bir tane rüzgar tulumu yerleştirmişler. Rüzgar tulumlarını belki yol kenarlarında, otobanlarda giderken görmüşsünüzdür. Rüzgarın yönünü belirlemekte kullanılıyor. Rüzgar tulumunun görünümü hangisindeki gibi olur diyor. Şimdi L bölgesinin yüksek basınç, A bölgesinde alçak basınç olduğunu az önce belirlemiştik zaten. Dolayısıyla hemen rüzgarın yönünün yüksek basınçtan alçak basıncı olduğunu bu şekilde çizerek gösterebiliriz. Dolayısıyla rüzgar tulumunun görseli sizce bu şekildeki mi olur, bu şekildeki mi? Yani L'den A'ya doğru olacağına göre tabii ki buradaki gibi olması lazım. O zaman cevabımız bu olacak arkadaşlar.
Artık örnek soru çözümleriyle bitireceğiz. Örnek soru, beş tane örnek sorumuz var. Birinci örnek sorumuz arkadaşlar. Bu kısımda dediğim gibi videoyu durdurup önce kendiniz çözün. Daha sonra çözümü izleyin. Daha sizin için daha faydalı olacaktır. Yeliz öğretmen cam fanus içerisine ıslak siyah ve beyaz kumaşları koyup arasına bir tane mum bırakıyor. Özdeş lambaları yakarak bezlere dik olacak şekilde de tutuyor. Yeliz öğretmenin kurduğu bu düzenekle ilgili hangisi söylenemez? Sorumuz bu arkadaşlar. Bir süre sonra önce soruyu çözümüne geçmeden önce aslında burada yukarıda soru analizini doğru yapmamız gerekiyor. Hemen soru analizini yapalım, daha sonra soru çözümünü yaparız. İkisinde de özdeş lambalar kullanmış, ışığı dik olacak şekilde yerleştirmiş. Buradan gelen ışık ışınlarının etkisiyle arkadaşlar siyah kumaş ışık ışınlarını soğuracağı için ışık enerjisi neye dönüşecek? Isıya. Dolayısıyla burası sıcak bölgeyi oluşturacak. Sıcak olan bölge nedir bizim için? Alçak basınç alanıdır. Soğuk olan bölge nasıldır arkadaşlar peki? Burası da soğuk bir bölge. Dolayısıyla burası da yüksek basınç alanı oluşturur. Peki rüzgarın hareket yönü hemen buradan hemen nasıl olduğunu söyleriz. Rüzgar yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine hareket eder. Yani ikiden bire doğru bir hareket var. Artık bu yorumları şekil üzerinde yazdıktan sonra tavsiyem bunları muhakkak soru çözerken bu şekilde yazın. Daha sonra soru çözümüne ya da şıkları okumaya o şekilde geçin. Yazdıktan sonra doğru cevabı bulmaya bakın. A şıkkı diyor ki bir süre sonra iki numaralı ortamın nemi bir numaralı ortama göre daha az olur. Biz biliyoruz ki sıcak olan bölgede nem daha fazladır. iki numaralı bölge daha soğuk bölge olduğuna göre nemin daha az olduğunu söyleyebiliriz. Az önceki slaytlarımızda bu vardı. Bu doğru. Bir süre sonra bir numaralı bölümdeki basınç iki numaralı bölümdeki basınçtan küçük olur. Evet, bir numaralı bölüm alçak basınç, iki numaralı bölüm yüksek basınçtı, küçük olur. Bu da doğru. Bir süre sonra mum alevi bir numaralı bezden iki numaralı beze doğru yönelir. Arkadaşlar mum alevinin yönelme şekli ikiden bire doğru olacak. Rüzgarın yönü çünkü ikiden bire yüksek basınç alçak basınca. O yüzden burada verilen bilgi yanlış. Ee, doğru cevabı bulduk ama D şıkkında yine okuyalım. Yeliz öğretmen bir ve iki numaralı bölümlerdeki sıcaklıkların farklı şekillerde değişiminden yararlanarak rüzgar oluşumunu öğrencilere göster göstermek istiyor olabilir. Tabii ki de öyle. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. İkinci örnek sorumuz. Şu meşhur şekilden geliyor arkadaşlar. İkinci örnek sorumuzda da basınç olayları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine hemen e, alçak ve yüksek basınç bölgelerini ne yapalım? Beraberce belirleyelim. Alçak ve yüksek basınç bölgelerini belirlerken ne yapıyoruz? Havanın hareketine bakıyoruz. Hava yük, yükselici bir hareket yapmış. Dolayısıyla burası bizim alçak basınç bölgemiz. Burası da yüksek basınç bölgesi. Rüzgarın yönü için ne deriz? N'den M'ye doğru bir hareket olur.
M noktasındaki, biz tabii neyi istiyoruz? Söylenemez. Bunu özellikle yuvarlak içinde alıyorum. M noktasındaki hava ısınarak tanecikler arasındaki mesafe artar. M noktası evet ısınmış, yüksek sıcak bir bölge, tanecikler arasındaki mesafe artar. Doğru. Isınan hava genleşir çünkü. Isınan hava genleştiği için tanecikler arasındaki mesafe artar. B şıkkı M ortamındaki hava yükselir ve yan tarafa doğru itilir. M ortamındaki hava yükselir ve yan tarafa doğru itilir. Evet, bakın şekilde de öyle olduğunu görüyoruz. Doğru. Çünkü yükselici bir hareket var ve yan tarafa doğru itilmiş. C şıkkına baktığımızda itilen hava N bölgesindeki havanın tanecikleri arasındaki mesafenin artmasına neden olur. N bölgesindeki havanın tanecikleri arasındaki mesafenin artmasına neden olur diyor arkadaşlar. Burada hava aşağı doğru hareket eder. Dolayısıyla burada daha yoğun hava tanecikleri oluşur. Daha yoğun hava tanecikleri oluşursa bu oluşan hava tanecikleri arasında mesafenin arttığını değil azaldığını söyleriz. O yüzden cevabımız, yani bunu söyleyemeyiz. Yine cevabımız C şıkkı olarak çıktı. D şıkkını yine okuyalım. N noktasındaki hava basıncı M noktasındaki hava basıncından büyüktür. Evet, yüksek basınç, alçak basınç ve N ortamından M ortamına rüzgar oluşur. Bu da doğru bilgiydi. Bu tip soruları çözerken arkadaşlar özellikle şurayı, yani üst kısımdaki bilgileri resim üzerinde eğer yüksek basınç, alçak basınç alanını doğru belirleyip rüzgarın yönünü de çizerseniz şıkları okurken doğru cevap bulmanız sizin işin, sizin için artık daha kolay olacaktır. Bunu muhakkak yapın. Geldik örnek soru üçe. Örnek soru üç böyle biraz daha e, şekil üzerinden gelmiş. Yanılmıyorsam çanta yayınlarından Fatih Gizligiler'den aldığım bir soru örneği. Yüksek basınçtan alçak, yani yeni nesil ya da sınav tarzı bir soru da diyebiliriz. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hava hareketine rüzgar denir. Rüzgarın oluşumunu ve hareket yönünü gözlemek için aşağıdaki deney düzeni tasarlanmış. Akvaryum, ışık kaynağı, buz, karton ile düzenek hazırlanmış, tütsü yakılıp duman vermesi sağlanmış ve bunun akvaryumun içine belli bir yerden sokulmuş. Deneyin son aşamasında tütsüden çıkan dumanın yatay olarak akvaryumun tabanında ilerlediği, daha sonra ise ışık kaynağına doğru hareket ettiği gözlenmiş. Şimdi yapılan bu etkinlikle ilgili olarak hangi bilgiler doğrudur? Hemen yorumlayalım. Buraya buz koymuş. Neden koymuş olabilir? Buranın soğuk olduğunu göstermek için. Burada ışık var. Işık kaynağı da burayı ısıtacak. Dolayısıyla sıcak bir bölge. Şimdi soğuk ve sıcak bize ne anlatıyor? Hemen burasının yüksek basınç, buranın da alçak basınç alanı olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla arkadaşlar bir kere rüzgar oluşumu varsa, yani iki tane basınç farkı oluşan bir ortam var. Dolayısıyla bir kere rüzgar oluşacak. Yüksekten alçak basınca doğru oluşacak. Bunu söyleyebiliriz. Buz koyulan bölümde yüksek basınç alanı oluşturmuştur. Tabii ki doğru. Işık kaynağının ısıttığı akvaryum tabanında alçak basınç alanı oluşturmuştur. Evet, ışık kaynağı sıcak ısınmasını sağlıyor. Dolayısıyla alçak basınç alanıdır. Bu da doğru. Rüzgarın hareket yönü dumanın hareket yönüyle aynıdır. Dumanın hareketine bakalım arkadaşlar. Dumanın hareketi yüksek basınç, yani rüzgarın hareketiyle aynı yönde. Tabii ki bu da doğru diyoruz ve cevabımız Denizli olacak arkadaşlar.
Şimdi geldik Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mart ayında sorduğu örnek soruyu beraber çözelim. Ee, az önceki videoda da görüştüğüm, e, slide kısmında da e, değindiğimiz bir konu. Kara ve denizler güneşten aynı miktarda ısı almalarına rağmen denizler karalara göre daha yavaş ısınıp yavaş soğur. Dolayısıyla aynı bölgede gündüzleri karalar denizlere göre daha hızlı ısınırken geceleri daha hızlı soğur. Bu da bölgeler arasında sıcaklık etkisiyle basınç farkı oluşturur ve havanın yatay ve dikey yönlü hareket etmesine neden olur. Yani rüzgar oluşturur diyor. Aşağıdaki görselde A ve B bölgeleri arasında havanın yatay yönlü hareketi gösterilmiştir. Şimdi hareketin yönünü, yani havanın hareket yönünü bize vermiş. Dolayısıyla artık bunu çok rahat yorumlayabiliriz. Rüzgar nereden nereye hareket ederdi arkadaşlar? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru. O zaman demek ki Y bölgesi yüksek basınç, B bölgesi yüksek basınç, A bölgesi de alçak basınç alanıdır. Rüzgarın hareketi de yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Buna göre söz konusu bölgelerin sıcaklık durumu ve hava hareketleriyle ilgili hangilerine ulaşılabilir? Yüksek basınç olan bölge soğuktur. Hemen en basit bilgiyi buraya direkt yazabiliriz. Alçak basınç alanı da sıcaktır. A bölgesinin sıcaklığı B bölgesine göre daha yüksektir. Doğru. Geceleyin havanın ters yönde hareket etmesi beklenir. Evet, gece arkadaşlar onu şurada söylüyor. Ee, geceleri denizlere göre daha hızlı soğur demiş karalar. Dolayısıyla e, geceleyin bu hareketin tam tersi yönde olacağını söyleriz. E, gündüz ve kara gece meltemlerini, e, görsellerini göstermiştim. E, onunla alakalı bir soru zaten. Orada da görmüştük. Üçüncü öncüle baktığımızda B bölgesi gece ve gündüzleri daima yüksek basınç alanı halindedir. Daima yüksek basınç alanı halinde değil. İşte gece yüksek basınç, gece düşük, alçak basınç, gündüz yüksek basınç olabilir. O yüzden bu da yanlış. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Şimdi geldik son örnek sorumuza. Sınav tarzı bir soru olarak da değerlendirebiliriz. Ee, birçok bilgiyi içer, içeriyor. İklim ve hava hareketleri konusu işlendikten sonra akıllı tahtada hava hareketlerinin gösterildiği bir etkinlik oyununu oynayan öğrenciler yukarıda sayılarla belirtilen işaretleri sıcak veya soğuk havanın bulunduğu bölgelere yerleştirmektedir. Bu oyunu oynayan dört öğrencinin cevapları aşağıdaki seçeneklerde verilmiştir. Hangi öğrencinin yapmış olduğu işaretlerin tamamı doğrudur? Sorumuz bu. Bize verdiği iki tane levha var bakın arkadaşlar. Sıcak havanın olduğu bölge. Sıcak havanın olduğu bölge bir kere nedir? Alçak basınç bölgesidir. Dolayısıyla bir kere buraya hemen üçü yazıyoruz. Soğuk havanın olduğu yerde yüksek basınç bölgesidir. Buraya ikiyi yazıyoruz arkadaşlar. Sıcak havada havanın hareket yönü nasıldır arkadaşlar? Yukarı doğru. Dolayısıyla havanın hareket yönü bu tarafa doğru. Yani yedi numara buraya gelecek. Soğuk olan bölgede de hava aşağı doğru basacak. Dolayısıyla altı numarayı buraya alacağım.
Ee, sıcak havanın olduğu bölge yüksek basınçtır. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru rüzgar eseceği için rüzgarın yönü dört mi ya da beş mi? Bunu burada seçiyorum. Rüzgarın yönü yüksek basınçtan alçak basınca olduğu için bu şekilde bunu da beş olarak aldım. Ee, bir numaralı bulut nereye gelecek? Arkadaşlar ısınan hava yükseldiği için bulutların oluşumunu alçak basınç alanında oluşturacak. Dolayısıyla bir numaralı bulutu da buraya alacağız. Şimdi bir de sekiz numara kaldı sadece. Nemin fazla olduğu bölge. Arkadaşlar nem yine ısınan hava yükseldiği zaman nem bu alçak basınç alanı bölgesinde oluşur. Buna göre baktığımız zaman A şıkkında bir kere iki ve üçün yanlış yerleştirildiğini görüyoruz. B şıkkında arkadaşlar D, C ve D şıklarına bakalım. Rüzgarın yönü dört, dört şeklinde gösterilmiş. Rüzgarın yönü bir kere beş olacak. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru. C ve D'yi de direkt buradan eledik. B şıkkı bizim yaptığımız işaretlemelerle aynı olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız tabii ki B şıkkı diyoruz. Bu da güzel sınav tarzı bir soru. Tabii böyle kolay sorular gelir diye ümit ediyoruz artık. Şimdi arkadaşlar bu soru da bizim soru yorumumuz artık. Yani bu soruyu sizden cevabını bulup yorumlara, yorum kısmına göndermenizi istiyoruz. Bu soruyu burada durdurup çözüp cevabını güzelce yorumlara arkadaşlar gönderin. Bundan sonraki ders videomuzda bu sorunun çözümünü hep beraber yapmış olacağız. Belki ilerleyen zamanlarda böyle ödüllü soru şeklinde gidebiliriz. Böyle e, doğru cevap veren, yorumlarda doğru cevap veren arkadaşlar için onların isimlerini yazıp böyle bir e, hediye çekilişi yapıp adresinize sürpriz hediyeler gönderebiliriz arkadaşlar. Şu an için buna başlamadık ama ilerleyen zamanlarda düşünüyorum. Bu soruyu doğru cevaplayan arkadaşları bir sonraki videoda yine e, alacağım. Şimdi bir önceki videomuzun ödüllü sorusu olarak verdiğimiz soru buydu arkadaşlar. Bu sorunun doğru cevabını hemen sizinle paylaşayım. Ee, yukarıdaki tablo örnek olayların planlanmasında ve hazırlanmasında hangi bilim insanından faydalanacağını tespit etmek üzere hazırlanmıştır. Ee, meslek dalları hangilerinde doğru işaretlenmiştir diyor. Uzun sürecek bir askeri hareketin planlanması ve hareket yönünün belirlenmesi çalışması yapılırken arkadaşlar uzun sürecek bir harekattan bahsediyor ve hareket yönünün belirlenmesini istiyorsa bir kere meteorologla irtibatlı olması lazım. Aynı zamanda askeri hareket planlayacağı için bu askeri harekatın planlandığı bölgenin iklim koşullarını da bilmesi gerekiyor. Dolayısıyla klimatologla da irtibatlı olması lazım. Hava şartları nedeniyle valinin okulların tatil edilmesine karar vermesi. Eskiden kar tatili olurdu. Çok sevinirdiniz İstanbul'da. İstanbul valisi meşhur olmuştu ama artık tabii bizim valimiz değil.
Tabii arkadaşlar bu meteorolojiden alınan bilgilere göre yapılır. Bunda sorun yok. Yine üçüncü öncül kutup bölgesine yapılacak turistik bir gezinin planlanması ve ziyaret gününün belirlenmesi. Arkadaşlar bir ve üçüncü öncül birbirine çok yakın zaten. İki ifade. Kutup bölgesinin iklim özelliklerini öğrenmek için klimatolog, ziyaret gününün belirlenmesi için de meteorologla irtibatlı olmak gerekiyor. Dördüncü maddede küresel ısınma sempozyumu için hazırlanacak sunumda hangi bilim dalından faydalanacağının belirlenmesi demiş. Tabii küresel ısınmadan e, bahsediyor. Küresel ısınmadan bahsederken e, klimatolog yani iklim bilimciden faydalanması gerekecek. Doğru cevabımız arkadaşlar burada Ceyhan olması gerekirdi. Şimdi yorumlarda gelen arkadaşların yorumlarına Aysun Ebrar Yıldız A demiş, Sudenaz Akbulut A, Ayda Nur Çevik A ama Ayşe İşler, daha doğrusu Meryem Azra İşler oluyor. Doğru cevabı vermiş. Meryem Azra İşler'i de buradan tebrik ediyoruz. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar hava olaylarını işleyeceğiz. Hava olayları nelerdir? Bunlar nasıl oluşur? Böyle kısa bir videomuz olacak. Sonra yine soru çözümleriyle devam edeceğiz. Birinci üniteyi artık bitiriyoruz. Bununla beraber bir sonraki videomuzda beraber birinci üniteyi bitireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar arkadaşlar.